Dikilip durmayın. Allah Allah.
Şöyle buyurun efendim. Şöyle buyurun. Şöyle buyurun efendim. Şöyle buyurun. Şöyle buyurun efendim.
Böyle terbiyesizlik yok. Böyle terbiyesizlik yok.
Sabah namazı için uyanıp lavaboya girdiğinde aniden H D P koridorunun iki tarafından yüzlerce meclis e, polisinin e, tam bir kuşatmayla koridoru kuşatmaya altına alması, yine H D P grup odalarının neredeyse tümünün polis e, koruması, neredeyse etten duvar örülmesiyle danışman arkadaşlarımızın dahi dışarı çıkarmasına müsaade edilmedi. Ömer hocamız abdest alırken kendisine tebligat doğru yapılmadan pijamasıyla namaz kılmasına dahi müsaade edilmeden odada kıyafetleri var. Kıyafetlerini bile dahi giymesine müsaade edilmeden gaddarca diyebileceğimiz bir şekilde Ömer hocamız zorla sürüklene sürüklene gözaltına alındı ve şu an ayakkabısı da burada. Namaz kılacağı için çıkardığı ayakkabıları da burada kaldı ve yani tam bir hani vahşet görüntüsü vardı, barbarlık vardı. Yüzlerce polis memuru vardı, diğer koridorlarda yüzlerce polis memuru vardı. Ömer hocamızı sadece namazını kılması için, kıyafetini giymesi için ısrar ettiğimizde bu sefer Ömer Hoca zorla çekiştire çekiştire götürüldü. Hatta bize de müdahale edildi. Biz milletin oylarıyla bu meclise gelmiş olan milletvekilleri dahi darp edildi. Bu lavaboda abdest alırken burada onlarca polis memuru içeri kadar, şuraya kadar polis dolmuştu, şuraya kadar. Yani tuvalette bile neredeyse yani rahat bırakmadı Ömer hocamız. Şurada abdestini alırken şu kapıda üç adım ötesi sonrasında karga tulumba götürüldü. Kılık kıyafetini giymesine dahi izin verilmedi. Rezalet bir görüntüydü ve maalesef ki doksan dörtte yaşanılanların belki de daha ağırı diyebileceğimiz görüntüler yaşandı.